Merhabalar dostlar arkadaşlar, 3 serilik videomuzun bilanço sonrası 2024'te 9 bilanço sonrası arkadaşlar 3 tane seri olan videomuzun ilk ayağında arkadaşlar öz sermayeyi, ikinci ayağında FAVÖK'ler, üçüncü ayağında net kar değişimine göre en iyi şirketleri arkadaşlar belirledik. Tabi burada arkadaşlar şu an dikkat etmemiz lazım. Bakın kaynak StockAce Pro, onu söyleyelim. Tarihte 12.11.2024 yani 12 Kasım'a göre alınmış. Twitter adresi bu arkadaşlar. Ondan da bilginiz olsun en azından. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bu liste neye göre sıralanmış? 2024'te 9 öz sermayesi 1 milyar TL'den yüksek olan şirketler dahil edilmiştir arkadaşlar. Bunu onu söyleyelim. Hani benim istediğim daha fazlaydı. Tabii ki arkadaşlar 1 milyar TL öz sermayesini azsa bunu şu anda değerlendiremiyoruz. Şimdi baktığımız zaman hemen neler gözüküyor? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada Koray Gayrimenkul %11.081 oranda arkadaşlar öz sermayesinde bir artış sergilemiş gözüküyor. Silverline Endüstri arkadaşlar %2560, Başkent Doğalgaz'a baktığımız zaman %1266, Batı Çimento'ya baktığımız zaman %1194, Marmaris Altınyunus'a baktığımız zaman %948 öz sermaye değişim var. Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı %897, Batı Sökü Çimento %738, Ak Enerji %651, MLP Sağlık %581, Edip Gayrimenkul 577 arkadaşlar. Sırasıyla gidersek Değerli Yatırım Holding, Biotrend, Çevre ve Enerji, Carrefour'sa, Akfen Yenilenebilir Enerji, Turex Turizm arkadaşlar, Merit, Migros, Servet Gayrimenkul, Limak Doğu Anadolu Çimento ve Tab Gıda'da arkadaşlar sırasıyla öz kaynak değişimleri, daha doğrusu öz sermaye değişimleri en yüksek olan şirketler olarak karşımıza çıkıyor. Ne bunlar tabii ki arkadaşlar öz sermayesi 1 milyar TL'nin üzerinde olan şirketler. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.